Ayşe. Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim abicim, sakin ol. Sadece biraz tansiyonum düşmüş. Başım döndü biraz.
Rıza Bey geldi değil mi?
Geldi geldi. İlaç yazdı.
Biz yine de bir hastaneye gitsek mi?
Ha, Ömerciğim gerek yok dedi. Dinlenirse geçer dedi.
Dinleneceksin tabii. Yataktan çıkmayacaksın. Söz, tamam mı?
Vallahi abicim onun için söz veremem. Canım sıkılırsa kalkarım. Biliyor musun? Zehra bugün hep başımdaydı. Hiç ayrılmadı yanımdan.
Nihat'ın haberi var mı?
Yok, yok daha Ömerciğim.
Senin adayın kim Özge?
Bence Koray.
Bence de. Finans departmanı için en uygun aday o.
Daha sonra devam ederiz.
Efendim Ömer? Ne?
Hadi bakalım Ayşe'cim, aç ağzını.
Ya bir baş dönmesini çok abartmadınız mı? Kendim yerim.
Hayır, olmaz öyle şey.
Ayşe? Hayatım? Ne oldu? İyi misin?
Aşkım sen niye işini gücünü bırakıp geldin?
Ya bırak şimdi işi gücü. Ne oldu sen onu söyle.
İyiyim, iyiyim. Sadece tansiyonum düştü. Evde olay yarattılar. Söyleyeyim, Zehra benden daha çok hırpalandı. Resmen paraladı kendini. Ya bir an olsun ayrılmadı başımdan.
Teşekkür ederim. Ama izin verirsen artık karımla ben ilgilenmek istiyorum.
Hayır, abim de sen de çıkıyorsunuz. Yanımda bir tek Zehra'yı istiyorum.
Ya beni kovuyorsun demek.
Tamam. Çıkarız tabii. Ama sen önce çorbanı içeceksin, sonra uyuyacaksın. İyi gelir.
Ayşe bu saatte uyuyacak.
Merak etmeyin. Ben uyurken de yanında olacağım.
Peki, öyle olsun bakalım.
Teşekkürler.